Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Baran ve Samira kanalında balıkçılık videosuyla karşınızdayız. Bugün Samira ile beraber balığa geldik ve şu anda gölün ortasında balık tutacağız. Gölün ortasında yaklaşık şu kadarlık bir balık tutmanın peşindeyiz.
Olta geldi.
Bugün tamamıyla bizim ilk balıkçılık denememiz. İlk şüpheli. Onu söyleyelim.
Konuş artık.
Evet arkadaşlar, ben Baran.
Ben Samira. Bugün balık tutmaya geldik.
Dur.
Çok korkuyorum. Çünkü ilk defa geldik. Gölün ortasındayız. Ne olacağı belli değil. Timsahlara yem olabiliriz.
Timsahlar opsiyonel.
Evet. Çok korkuyorum.
Arkadaşlar şöyle size gölümüzü de gösterelim.
Leylekler var.
Şöyle aynen leylekler var. Çocuk getirecek bize.
<laughs>
Şöyle görelim.
Benim pembe oltamı da göster.
Bu da benim manzaram.
Benim oltam nasıl ama?
Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun.
Kesinlikle ilk denememiz. Aynen. Aynen. <laughs>
Hayır, yemleri falan taktım, hazır ettim yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ha, öyle mi?
Evet.
Sen...
Atayım mı ben? Açılışı yapayım mı?
He, yap hadi. Aynen bir açılış patlat bakalım bize.
Bak şimdi izle, olta nasıl at.
At bakayım oltayı.
Ya.
Ananı avradı. Bu ne?
Burada duracak yakınımıza.
Bu ne?
Bence ben oltayı bu tarafa atayım.
Lan dur. Azıcık çek çek. Bize takılır.
Evet, bu tarafa atayım mı aşkım? Çünkü biz bu tarafa doğru gidiyoruz.
Olur, o da mantıklı. Bence bak bunun ucuna birazcık kurşun bağlayalım ki aşağı doğru gitsin.
Yo, burada dursun.
Yola ben bir kurşun sıkayım ona.
Of erkek ya.
Aşkım kimseye kurşunlama. Dur, bir balıkları korkutacaksın. Şu pembe kovamı dolduracağım bugün.
Pembe kova doluyor mu bugün?
Evet, birazdan göreceksin. Şuraya kadar dolacak hamsiyle.
Hamsiyle.
Evet, Karadeniz hamsisi.
Ustam ben bir tane kalkan alabilir miyim? Ben bir tane kalkan istiyorum.
Kalkan ne? Ben bilmiyorum. Benim Türkçem o kadarına yetmiyor. Tamam, şiven falan yok ama Türkçem o kadarına yetmiyor.
<laughs>
Dur senin oltanı da göstereyim.
Benim olta bana takılıyordu az kalsın.
Bu kallavi olta.
Kallavi olta.
Sevgilimin oltası siyah. Bunu da ben atayım.
Ona mı sen atıyorsun? At bakayım.
Bu düğmeye basınca zaten atılıyor. Çok basit. <laughs> Senin balık çok komik.
Hoppa gitti. Şey.
Al o zaman. Oltana sahip çık.
Oltumuza sahip çıkalım.
<laughs>
Dedeye sahip.
Dedeye sahip çıkalım.
Aşkım ikimizin de aynı yere.
Benim balıkçılık kombini.
Herhangi biri.
Adam jet ski ile gidiyor abi. Adam tekne Üsküdar Kabataş vapuruyla gidiyor ya.
Biz de ondan alsaydık.
Arkadaşlar bizimki de böyle.
<laughs> El emeği.
El emeği aynen öyle. Aa, uçak geliyor. Şimdi su atacak herhalde.
Bu gölün ortasındaki sarı şey ne? Kavuna benziyor.
Bir milyon lira kavunun tarifi efendim. Anam kes.
Aşkım kavunu.
Tam da kavun karpuz mevsimi. Keşke getirseydim.
Keşke ama yapacak bir şey yok. Abi böyle bekliyoruz.
Ben biraz uzağa atayım da. Balıklar bence buraya.
Salla bakayım. Bir tane uzağa salla bakayım.
Bak şimdi.
Bak bak bak.
Nereye
Lan pelikana çarptım.
gitti? Oo, kavun oraya gitti. Sen o kavunu çektin.
<laughs> Evet. Kavun artık bizim.
Benimki oltanın ucunu şeye batırmışım deniz yanlışlıkla.
Deniz. Deniz yalnız.
Denize, aynen deniz.
Okyanus.
Arkadaşlar şimdi şi- şimdi size balıkçılık yüz bir dersi vereceğim arkadaşlar.
Oy aşkım çok iyi manzara.
Bu ne oğlum, balık mı değiyor bize?
Şey geçti ya, onun dalgası. O bir tane adam geçti ya.
Aa evet.
O suyu böyle dalgalı
Abi ayıp ya, ayıp. Dur şöyle. Vur diye yolladın gitti. Eminönü balığı bunlar. Eminönü balığı. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bekleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız.
Beş saat sonra görüşmek üzere balığı tutunca.
<laughs> Aynen, balık tutunca görüşürüz. Arkadan şeyi çıkar diyorum. Evden getirdiğimizi.
Somonu.
Hanım somonu getir.
Bunlar da bizim.
Abi benimki buraya geldi. Oğlum nereye gidiyorsun? Bir de balık da çıkartıyormuş. Aha geldi arkadaşlar. Ça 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 ça.
Evet, Baran tuttuğu hamsi.
Ben tuttum. Ben bu tarafa doğru sallayacağım ya. Burada bereket vardı. Oy geldi geldi geldi. Olta var ya, titriyor titriyor.
Oltanın ucu yamuluyor.
Oltanın ucu yamuluyor. Biz neyi unuttuk?
Yem?
Aldınız mı bu sefer? Tuzu unutma.
Aynen öyle. Yemsiz şey yaparız herhalde.
Yok, burada var.
Atıyoruz böyle, ya gelir misin diye bağıracağım.
<laughs> Benimkinde yem var ki sen atmadın.
Gelir misin? Seninkinde nasıl yem var?
Salak.
Seninkinde nasıl yem var?
Benimkinde yem hazırladım bile çoktan.
Sen taktın mı yem?
Evet.
Oha! Beni böyle mi attırıyorsun? Şuna bak. Balık sansınlar diye böyle gezdiriyorum. Geziyor böyle balık sansınlar diye. Ulan bir de aşağıda köpek balığı tutuyormuşuz. Ben bir yem takayım.
Aşkım sahte yem tak bence. Solucanla uğraşma hiç. Solucanla uğraşıp duruyorsun iki saat. Şu sahte yemlerden tak.
Ondan takmayayım ya. O hayır.
Arkadaşlar şöyle bir set aldık ama sevgilim bunu şey çok nanoş diye kullanmak istemiyor.
Ben travestiyim.
Pembe simli simli yemler.
Aynen öyle. Delikanlı adam o bok kokulu balık yemini kullanır. Dur aşkım ben alayım onu.
Bir tane balık yemimiz var bizim. Kedi boku kokuyor.
Kedi boku değil, direkt bok kokuyor ya. Anladın mı? Abi bir balık bunu neden yer yani?
Salak olduğu için.
Salak olduğu için aynen oltaya da geldiler hepsi şu an.
Aşkım cildin çok güzel parlıyor. Hangi highlighter sürdün?
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Arkadaşlar cildim için parlatıcı sponsorluk ve işbirliklerini açıyorum.
Yanağından bahsetmiştim ben.
Ha yanağımdan mı?
Kıllı kolundan değil.
Arkadaşlar yanağım yüzüm için kullanılacak malzemeler için de işbirliğini açıyorum. Cilt bakımı mı?
Bir şey diyeceğim yalnız. Ben bu tarafa atmıştım, bu tarafa gelmiş.
Nasıl gelmiş o tarafa?
Bak benim oltanın ucu orada. Ben buraya atmıştım.
Aa aynen. Baksana o kavun da buraya gelmiş lan. Oğlum biz ne çabuk geldik. Ben bizi birazcık şuraya mı götürsem acaba?
Hayır aşkım, bizi hiçbir yere götürme, korkuyorum ben.
Aşkım buralarda yoktur bir şey.
Orada yok, burada yok. Nereye gideceğiz?
Biraz sanki oralarda var gibi bir vibe alıyorum. Oralar bak derin deniz. Suyun şekli falan da farklı. Aşkım nereye çekiyorsun?
Ön tarafı bırak X Kral T R. Gel kardeşim şuraya.
Şuralar derin denizmiş. Suyun şekli de farklıymış, rengi de farklı.
Aynen öyle. Eski balıkçılar bilir. Arkadaşlar biz İstanbul'da Boğaz'da şık bir sallardık. Olta molta hikaye. Bu şey var misineler o zaman. İp sadece. Bizim peder verir elime salla. Olta geldi. Balığı tutardık. Ne bunlar ne? Çoluk çocuk işi. Yok yarı otomatik şeymiş falan filan.
Zaten bunlar hepsi para tuzağı. Arkadaşlar Amerika'daysanız emperyalizmin, kapitalizmin uşağı alıyorsunuz.
Aynen.
Böyle her şeyi veriyorsunuz para. Şimdi yemimizi takıyoruz. Arkadaşlar ben yemi böyle koklatıyorum. Yemi çok takınca bu sefer şey oluyor.
Şımarıyorlar.
Ee, aynen şımarıyor, yemeği yiyor, kahvaltı yapıyor, tamam mı? Gidiyor. Oruç da tutmuyorlar zaten. Kafir balıklar Amerika'da.
Oh my God.
Dönüyoruz ha. Bak o seninki de sarılacak. Dur şunu ben atayım. Hatta ben atmayayım, seninkine dolanır.
Evet.
Arkadaşlar olta nasıl toplanır? Olta toplama videosu geliyor şimdi.
Böyle çevirerek topluyoruz işte.
Aslanım benim ben.
Seninki balık tuttu herhalde. Zıplaya zıplaya geliyor.
<laughs> Tipe bak.
Haber vermek için geldi.
Ayakta atayım mı kalkıp? Bir de lap diye düşüyormuşum.
Lak diye düşüyor musun? Var ya, altıma işerim gülmekten.
Yok aşkım, korkuyorum kalkmaya. Buradan direkt atarım ben.
Hoppa! Olta gitti.
Bunda...
Bak seninki aşağı inmiyor. Ne yapacaksın? Suyun üstündeki mikroorganizmaları mı tutacaksın?
Evet.
Kuşlar balık zannetsin gelsin, onları mı tutacaksın, martıyı falan?
Minik hamsileri falan tutacağım.
Ne tutacaksın hamsiyi? Aşağı inmesi lazım onun bak birazcık.
Neredesin lan? Gemlik Belediyesi'ndeyim. Gemlik neresi amına koyayım ya?
Dursun orada, görür onlar yemi. Solucan pembe balık falan taktım.
Allah Allah.
Evet.
Can yeleği pembe olmadığı için mutsuz musun?
Orada zaten hepsi maviydi. Mecbur bunu giydim.
Arkadaşlar öyle işte. Amerika'da erkek egemenliği.
Ama kovamız pembe, onun için çok mutluyum. Bir de benim balık yemim pembe. Oltanın ucundaki,
Benim baldırlar kırk altı numara ayaklar şaka mı?
Gönder gönder gelsin.
benim oltamın ucundaki sahte yem pembe.
Sen bu işi biliyorsun.
Şunlardan taktım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Amerika'da chill chill böyle güzel güzel vakit geçiriyoruz. Yani vakit geçmek zorundayız çünkü Samira çalıştırtmıyor beni. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok.
Anne baba duyun, çalıştırtmıyorlar beni.
Ve de at binmeye gideceğiz.
Haftaya at binmeye gidiyormuşuz. Ama neyse ki at binmek bizim kanlarımızda var. Türklük kanı.
<laughs> Biz atın etini yiyoruz.
Altaylardan bayıra.
Altaylardan Tuna'ya.
Etini.
E sürüyor musunuz?
Aynen, çok güzel süreriz.
At eti yemek fakirlik. Biz dana etinden başka bir şey yemeyiz. Dana, kuzu, o kadar.
Davul.
Tavuk. Bir de bizim mahalle dönercisindeki martı eti.
Martı eti mi?
Aynen.
Bazı söylentiler duyuyorum.
Aşkım martı eti yenmez ki.
Kalbimden alıyorum, dönerimin içine.
Türkiye'de var martı eti.
Saçmalama, Türkiye'de yok öyle bir şey.
Ciddiyim. Dönerciye gidiyorsun, tamam mı?
Salih Usta gece döner.
Diyorsun ki ben bir tavuk döner alabilir miyim?
Martılar simit yiyor. Siz mantı, martı yemiyorsunuz.
İşte attım, hayır attığımız simidi geri almak için martı.
Mantı yiyorsunuz. Annem cuma günü mantı yapacak. Gelsene bize.
He.
Aynen. <laughs> Özbek mantısı.
Arkadaşlar bir mantı var. Anama uğradım olsun böyle mantı. Mükemmel.
Bu gelince kendisi haber verir değil mi?
Aynen çın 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 ötecek böyle hemen.
Evet, benimkinin sesi var, zili var böyle.
Aynen Uzi'yle hatta şeyden biliyoruz. Dün Samira'nın annesine <laughs> koltuğun ucu takıldı ve arabada çın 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 çın. <laughs>
<laughs> Onun da videosu var.
Arkadaşlar onun videosunu ufak bir kesit olarak eğer izin olursa şuraya bir yere <laughs> koyacağız.
Aa orada bak herhalde bir şeyler tuttular ki kuşlar bir havalandı. Arkadaşlar orada kıyı balıkçılığı var. Buralarda böyle.
Keyif yapıyorlar sahilde, geziyorlar. Bizim gibi çölün ortasında sürünmüyorlar.
Ne çölün ortası?
Gölün ortası. Aşkım beni biraz fotoğraf falan çek ya.
Şu havaya bak. Geldim fotoğraf şeyi saate.
Evet, TikTok fotoğraf falan çekmem lazım.
Tamam, videodan sonra çekeriz.
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an.
Reis olta atacak şimdi.
Geliyor şimdi izle. Zıp yapıyormuşum, burada dönüyor böyle.
Al kırdım kırdım.
Baba gönderdi gönderdi karşı kıyılar. Japonya sahilinden tutuyorum. Arkadaşlar benim oltaya balık gelir. Zamanında benim oltama nasıl Samira geldiyse aynı bu oltama da balık gelir.
Yem taktın mı sen? <laughs> Koklattın mı?
Tuttum böyle yem. Attım direkt.
Yeter bu kadar. Çok bile bunlara.
Aynen. Aynen öyle. Ama bence buraya solucan giderdi ya.
E burada var kutuda.
Şimdi birazdan solucan takacağım. Benim makara şaka mı ya?
Hem beyaz çoraplar şaka mı?
Aynen öyle. Şöyle yapalım da arka reklam olmasın. Arkadaşlar elimizde bu var derim. Arka reklam falan değil. O kadar büyümedi. Büyüyeceğiz ama. Her kulvarda yürüyeceğiz. Ya bir tane böyle canlı canlı gelse video çekerken.
Canlı canlı. Aşkım ölü ölü mü gelecek? İntihar edip mi oltaya takacak kendini?
Hayır hayır yani canlı yayındayken böyle gel. Türkçe var ya beni bitiriyor bazen. Koparıyor yemin.
Sen daha dün karidesin Türkçesini unuttun. Ben sana söyledim.
Öyle bir şey yok. Var mı kanıtın?
Evet.
Var mı video pro?
Video yok ama
Eee, ulan be.
bak seni göle atarım ha.
Öyle bir şey yapamazsın.
Görürsün.
Hiç öyle bir şey yok.
Senin oltayı bir atayım da gör. Mecbur kal benim oltayı.
Bak bunlar bende. İki kulaca şelalenin oradayız. Haberin olsun.
Hayır. Şelale melale yok.
Arkadaşlar şelaleye birazdan gideceğiz. Oranın da videosunu size tanıtım olarak göstereceğiz.
Hayır aşkım. Şelale tehlikeli. Oraya gidilmiyor zaten. Orada kırmızı çizgi var baksana.
Kim diyor? Yok öyle bir şey yok.
Bak orada çizgiler var. Gitmek yasak diye.
Yo yalan bu arada. Allah! Arkadaşlar bu bisepsleri zamanında boşuna yapmadık. Ne için yaptık? Nasıl bir durumda hatunumuzu taşıyalım diye. Kayıkçının küreği. Aa! Bas! Bas!
Aşkım sen çekiyorsun da bizim oltalar nereye kaldı?
Ben benim oltayı çektim. Senin oltayı çekmek lazım.
Benim oltayı niye şey yapmıyorsun?
Senin olta kalsın birazcık.
Sevgi hayatta bu kadar amayı kaldırmaz ya.
Ver senin oltayı da çekeyim.
Hayır çekmeyeceğim. Kalsın. Sürüklensin bizimle.
Arkamızdan sürüklensin mi?
Başına gelsin. Evet. Ben de biraz kürek çekeyim mi?
Ne yapacağım mı?
Kürek.
Gel sen bir çek.
Tam oltam buraya koyayım ben. Kürek böyle çekilir.
Çek bakayım. Olsun. Olsun. Aa! <laughs>
Neden kral? Adam gibi adam.
O ne? Havada gidiyor.
Ne?
Kürekler havada gidiyor.
Ne havada gidiyor? Suyun altında gidiyor. Biz nereye doğru gidiyoruz?
Buraya gideceğim buraya.
O zaman
Geri geri ileri geri gidiyoruz ya.
Aşkım dur bir öğreneceğim ya. Aa.
Öğren, bir şey demiyorum ki sen.
Tamam, bir şey diyemezsin zaten.
Allah Allah. Biz aynı daha çok bu tarafa geldik ki.
Tamam o zaman böyle yapacağız.
Zaten evet böyle yapman lazımdı.
Tamam sen niye bana söylemiyorsun ki bunu baştan?
Ya bu mantık işleri şimdi. Bu tarz şeyleri söylememem lazım, anladın mı? Ben var ya bir şey diyeyim. Ben elimle şuradan böyle pıt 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 yapacağım. Şimdi daha hızlı gideceğiz.
Yo, az önce aynı yerde dönüp duruyorduk. Onda bir şey demedin.
Aa.
Bak şimdi bak bak. Kol kaslarım seninkinden daha büyük.
Bir şey söyleyeyim mi? Birazdan kıyıya vuracağız galiba. Yani şuradan gelmiştik. Birazdan kıyıya vuracakmış gibi bir vibe aldım.
Yok bak şimdi. Ay bak işte ilerliyoruz.
Ay, olduğumuz yer dönüyoruz bence şu anda. Benden saldı.
Mesnevi'den ders aldım.
Sanırım Ramazan'dan sonra yayın programına çıkıyorum. Ramazan biter bitmez ertesi günü Amerika barlar denemesi, alkol denemeleri.
on Mayıs'ta şeye gideceğiz.
Marga... Nereye gidiyoruz on Mayıs'ta?
Sürpriz.
Kanalda sürpriz var.
Zaten <laughs> yoruldum aşkım ya.
Ya sen gel gel. O beni prens.
Prenses peri sanıyor. Nereye kadar getirdin bizi?
Aynen olduğumuz yerde durduk.
Hayır.
Şuradan rica etsem daha çok gitmiştik.
Rica et o zaman.
Daha hızlı gidelim.
Romantik sevgilim benim. Pembe kovasıyla.
Arkadaşlar romantikle alakalı yayınladığım e-kitap şu anda satışlarda.
<laughs> Seni öldürürüm.
Anı zamanı. Arkadaşlar Samira'yla ilk konuştuğumuz zamanlar, ben şu anda romantikim de tabii. O zamanlar işte çok romantiktim. Ama şey, yürüme ağzı.
Ben ilk tanıdığım için bilmiyordum bu kadar romantik olduğunu.
Aynen. Samira diyor ki sen diyor kitabın var, kitabından bakıyorsun, geleceğim bulacağım bu kitabı. Sen nereden yazıyorsun ediyorsun kızım. Hepsi kafada diyorum, kafada.
Sonra buraya taşındı. Eşyalarını karıştırırken bir baktım, aa, pembe kaplı bir defter.
Siktir bak öyle bir şey yok. <laughs>
<laughs> İçinde de Samira'ya yazacaklarım. İşte trip saatinde yazmam gerekenler.
Yalan bu arada.
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Arkadaşlar trip mi bu tarz şeyler bizlik erkeklik işler değil. Trip atan. Hiçbir şey demiyorum.
Tripime karşı trip veriyor o da. Anlaşıyoruz öyle.
Aynen öyle. Böyle yapacak.
Bu arada biz oltayı niye atmıyoruz? Niye bekliyoruz?
Oraya doğru gidelim, öyle açacağız. Arkadaşlar şimdilik videoyu durduruyoruz, tamam mı? Videoyu tekrar başladığımızda inşallah elimde kocaman bir balık olacak.
Beş beş şurada olacağız inşallah.
Aynen.
Akşama kadar.
Görüşmek üzere.
Anlık güncelleme, şu an suyun ortasında kaldık. Ortasında değil daha doğrusu, kıyının yanındayız. Küreğin şurası koptu. Bu demirler böyle burada ve biz küreği çekemiyoruz. Yanımızda da kimse yok. <laughs> Aşkım. Şuradan kaçıp gitsek ne olur? Bunu da çekip çıkaralım kıyıya. Sevgilim bunu çözmeye çalışıyor.
Ah, Titanic çarpılma sahnesi.
An itibariyle çarptık. Öğlen tepede sıcak güneş vuruyor. Biz burada suyun ortasında. Aşkım çok korkunç.
Ben niye korkuyorum?
Lütfen hallet artık şunu.
He, hallederiz ya, dur.
Bana ne amına koyayım?
Sıkıntı yok. Bizde o iş.
Seslen birilerine. Aa, burada fotoğraf çekilecek yerler var.
Arkadaşlar solda bunu takılan yer kırıldığı için maalesef kıyıya vurduk. Titanic misali. Şimdi bizi kurtarma botları geliyor, arama kurtarma ekipleri. Tüm Amerika seferber oldu.
Amerika'ya sesleniyorum, akıllı olsun ha.
İlgili birimleri aradık. Pentagon geliyor. Arkadaşlar kurtulduktan sonraki videomuz hemen devamında.
Evet, şimdi bizi kurtarmaya geldi bu amca. Sevgilim korkudan el ayağı titriyor.
Ne diyorsun lan?
Aa bakın çok komik.
Bu kadar kurtarma.
Kendilerini bir anda ıssız denizin ortasında buldular. Neyse ki sağ salim kurtarıldılar.
Arkadaşlar gelip de gölün ortasında bir tek biz kalabilirdik. Yani geldik şuraya.
Yani bu bir tek bizim başımıza gelir.
Halime bak. Dertli çağıran bir şey demiyorum ya. Balıkları göster, balıkları göster kovaya hemen. Oy, derya, derya.
Güneş tam tepeden Baran'ın kafasına vurduğu için kafayı yedi Baran. <laughs> Arkadaşlar bugün vahşi ormandayız. Her an her şey çıkabilir. Bugünkü maceramız bu kadar değil. Çünkü oraya gidip tekrar balık tutacağız. <laughs>
Bu kadarlık tekne, vapur yeterli.
Evet.
Bir de götümüz ağrıdı birazcık. Evet arkadaşlar, anlık güncel son durumumuz. Karadeniz'in ve Akdeniz'in ünlü balıkçısı Samira Reis şimdi oltasını sallayacak. Son yaşanan faciadan sonra. Salla reisim oltayı.
Olta geldi.
Olta gitti. Evet Samira Hanım, son durumlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ben yorum yapmak istemiyorum. En sonunda kayaya çarptık çünkü. Az kalsın suya boğuluyor. Sonra yaşlı bir tane sakallı dede geldi, bizi kurtardı.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Yani arkadaşlar biz de ne yapacağız, ne edeceğiz? Bugün burada balığımızı tutacağız. Yemlerimiz var. Samira'nın erzağı da var. Bugün bir şekilde... Oh, bu adam ne yapıyor? Bu adam sabahtan beri bir şeyler dönüyor ama tutamıyor bir türlü.
Evet.
Tutacak galiba.
Yürüyerek tutuyor çünkü.
Ya bilmiyorum, adam bir şey yapmış yani. Baksana tabure falan koymuş orada. Şu dayımız oturmuş sandalyesinde bir şeyler deniyor. Evet Samira Hanım, umarım bugün şu pembe kovanızın içini dolduracağız. Dolduracak mıyız? Var mı inanç?
Evet, dolduracağız. Doldurmasak da birkaç tane atacağız.
İlla diyorsun.
Hı hı.
O zaman arkadaşlar rastgele diyelim. Devamında gelmiş olalım balıklarımızla. Ha, arkadaşlar, bugün arkadaşlar İspanyol arkadaşımız geldi ve onuncu dakikasında bu balığı tuttu. Biz sabahtan beri buradayız ama biz de tutacağız umarım.
Sarı bir balık çok tatlı.
Aynen. Bayağı iyi. Arkadaşlar birazdan biz de aynı taktik video tutacağız. Do you wanna say anything, uh, something to Turkey?
Uh, no, I'm fine. Thank you.
<laughs> Geldi yarım otuz dakikası falan olmadı bile değil mi hatta?
Evet, beş dakikada.
Yarım saat bile olmadı aynen tuttu. İspanyol kökenli Amerikan kardeşlerimizin hepsi burada. Herkes burada şimdi balık tutmaya başladı. Şaşırıyor.
Bence köprünün altına toplanıyor balıklar gölge diye.
Tespit geldi. Bilmiyoruz yani, bakacağız, deneyeceğiz biz de.
Turunculuya gelmiş bak, çekiyor. Evet.
Dokunuyor bir şeyler. Aynı balık mı acaba geldi ona da?
Gelmesi imkansız, o kadar salak değiller.
Diyoruz. Aa bak dokundu, diğer tarafa gitti diyor. Arkadaşlar geliyor, halledeceğiz, halledeceğiz. Biz de çözeceğiz bunları. Evet arkadaşlar, maalesef bugünkü balıkçılık serüvenimizin sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Temel Samira Reis ile buradan Sephora'ya gidecekmiş.
Sephora'ya gideceğiz buradan.
Öyle bir iddia geldi. Şoför ben olduğum için bana bağlı biraz.
Hayır, gideceğiz. Öyle anlaştık.
Şimdi arkadaşlar tasımızı tarağımızı topladık her şeyi. Ufak bir kapanış yapalım dedik. Günümüzün sonuna geldik. Sadece bu arkadaş yakalayabildi. Yani o da geldi böyle şansına mı yakaladı, ne yaptı tam onu anlayamadım ama geldi yakaladı. Daha da bir tane bile siftah atan olmadı ondan sonra. Herkesin sandıkları bomboş.
Bu da inşallah tutar.
Umarım bir sonraki videomuzda bu sepetleri doldurabilecek kadar balıklar tutabiliriz. Bunu başaracağımıza inanıyor muyuz?
Evet, inanıyorum. Evet.
İnanıyoruz değil mi?
Evet, bir dahakine dolduracağız.
Abi başarmak inanmanın yüzde beşidir.
Yüzde doksanıdır.
Nasıl yüzde doksanı ya? Hadi inandık, inanmadık mı? yüzde on ne? Hep yüzde onla mı kaybediyoruz?
Aşkım ya, yok.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda tekrardan bu kadar eğlenceli ve mutlu bir şekilde tekrardan görüşmek üzere.
Renkli renk.
Hepinizi seviyoruz. Mutlaka abone olup yorum yapmayı unutmayın. Video like atınız. Ve bir sonraki videolar için öneride bulunun. Ne videosu çekelim bunlarla alakalı öneride bulunun. Merak etmeyin.
Öneri.
Öneri değil mi?
Aynen.
Öneri.
Öneri.
Önerilerde bulunun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.